Merhabalar sevgili dostlar. Yine sizlerle beraberiz. Yeni bir hissemizde. İlk önce bir yasal uyarımızı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir. Burada eğitim videosu çekilmektedir arkadaşlar. Nacizane kendi bilgimizi burada size kendi görüşümüzü aktarıyoruz. Evet, Gediz Ambalaj'a bakacağız. Gediz Ambalaj arkadaşlar, Gediz Ambalaj benim radarıma takıldı. Şu nedenle takıldı. Sermayesi düşük ama getirisi yüksek olan bir kar getirisi yüksek olan bir şirket. Bakın net kar büyüme oranı 255. Öz sermaye karlılığı 27.30. Net kar marjı 25. Yani hisse önü açık arkadaşlar. Güzel yerlere gelecektir. Şimdi bakalım net satışlardan çeyreklerde 9. ay bu 12. ay gelmedi. 23.70 burada 12. ay büyük ihtimalle güzel gelecek arkadaşlar ki fiyatladı hisse daha da çıkıyor, daha da çıkacaktır. Bakın 6. ayda 17 gelmiş. 3. ayda 22 gelmiş. Yani hissenin bir grafiği güzel arkadaşlar. Bakın yani bir baktığınız zaman hissede bir minimum yani kendini burada bakın hiç düşüş yok. 21, 17, 20, 21. Yani son 2018'den beri 9. aydan beri çok güzel gitmiş. Bakın 2016'da nerelerdeymiş, nerelere gelmiş. Yani arkadaşlar bir de öz sermaye, öz kaynaklara bakalım. Öz kaynakları 82. Çok güzel bir artış var öz kaynaklarında. Belirgin bir artış var. Net kar çeyrek 9.40. Bu da güzel. Yani yıllandırılmış da 22.30. O da fena değil. Öz sermaye karlılığı 27 gelmiş. Bu ay çok güzel gelmiş. Yani hisse için güzel şeyler. Evet. Biraz da grafiğe bakalım arkadaşlar. Grafikte şimdi bugün 41.80'de kapatmış. Hatta buralara gelmiş. Buraları zorlamış. 43.30'a kadar zorlamış. Bir direnç yapmış burada. Buradan aşağı salmış arkadaşlar. Dediğim gibi GEDZA'nın şu anda 41.80 çok ucuz. Arkadaşlar daha da güzel yerlere gelecektir GEDZA. Dediğim gibi ine çıka ine çıka gelecektir. Bakın 39.60'da bir desteği var. Buraya kadar gelebilir. Geriye gelebilir arkadaşlar. Zaten GEDZA'nın grafiğine baktığımız zaman hep yükselmiş, düzeltmiş, yükselmiş, düzeltmiş. Bakın çok güzel. Yani zaten hisseler böyle giderse güzel arkadaşlar. Tavan tavan gitmesinden yani düzeltip gitmesi her zaman iyidir. Yarın bir gün düzelir. Hep tavan tavan gider. Yani onun için hisselerde bu düzeltmeler her zaman iyidir. Hissenin sağlamlığı açısından, sağlam gidişatı açısından arkadaşlar. Yukarıda da 43.30'luk bir direncimiz var. 43.30 direncini geçtiği takdirde gideceği yer, gitmek istediği yer 46.50 arkadaşlar. Yani burayı zorlayacak Kısa vadede. Yani bugün olur, yarın olur, haftaya olur. Zorlayacaktır. Oralara zorlayıp yani bu 50'nin üstüne atacaktır kendini arkadaşlar. Kısa zamanda da GEDZA çok iyi yerlere gelecek. Yani kazançları gittikçe arttığı için Gedza'nın daha da güzel olacak arkadaşlar. Bakın grafiğine bakalım. Mesela şurada Ağustos'ta arkadaşlar 12 liraymış. Ağustos'ta, 6 Ağustos'ta. Sonra bir gelmiş buraya güzel bir böyle çanak yapar gibi yapmış. Yarım çanak böyle 17'ye kadar çıkmış. Sonra düzeltmiş kendini. Böyle bayağı durmuş. Bayağı durgun gitmiş. Sonra bir daha düşüş yaşamış. Sonra bir daha küçük bir çanak yapmış bakın. Bakın nerelere kadar düşmüş. 16 liralardan gelmiş 21 liraya. Sonra bir daha yani hep düzelte düzelte gitmiş arkadaşlar. Yani hissenin grafiği güzel. Yani bu hisse kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. GEDZA daha da güzel yerlere gelecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.